A Para'ya Güvenli Hayat programına hoş geldiniz. Efendim bugün çok önemli bir konuyu, depremi konuşacağız. Ağustos ayı içerisindeyiz. 17 Ağustos depreminin yıl dönümünde depremi ve deprem sigortalarını konuşacağız. DASK'ı konuşacağız. Aynı zamanda son dönemin en popüler konusu olan trafik sigortalarını ve kaskoyu konuşacağız. Stüdyomuzda Türkiye Sigorta Genel Müdürü Sayın Atilla Benli var. Atilla Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Barış Bey, merhaba.
Atilla Bey, dilerseniz depremle başlayalım. Malum 17 Ağustos geçen hafta andık. Tekrar çok büyük acılar yaşandı o dönemde. DASK'ta da deprem anlamında, depreme karşı koruma anlamında bir gelişim var. Şu anda ne durumdayız? Depreme karşı nasıl hazırlık yapmalı vatandaşımız ve siz neler önerirsiniz?
Öncelikle Rabbim bir daha böyle bir deprem yaşatmasın inşallah.
Amin.
99 depremi ciddi acılar bıraktı bizde. Ancak 99 depremi sonrasında kurulan Doğal Afetler Sigortası Kurumu da dünyaya örnek bir kurum halinde 22 yıldır da faaliyet gösteriyor. <clears throat> Bu çerçevede aslında o büyük depreme de hazırlık ve deprem için biriken fonların da DASK aracılığıyla yönetilmesi söz konusu. Çok önemli bir mesafe kat ettik. 99 depremine çok hazırlıklı değildik. Ancak o dönemi şöyle bir hatırlarsak 12-13 milyar dolar bir ekonomiye olumsuz etkisi oldu. <clears throat> Şu anda yüzde olarak penetrasyon oranı olarak istediğimiz yerde olmasak da %54 oranında bir DASK'ın poliçeleşme oranı var. Bu çerçevede daha yapılacak çok iş olmasına rağmen 99 depremine göre de çok daha iyi bir konumdayız.
Marmara bölgesi %63'e kadar çıktı galiba. Yani Büyük İstanbul depremi beklenen bir deprem var, o yüzden %63'e kadar çıktı galiba ama yine de tabii %100 hedef.
Şimdi tabii
Evet.
Marmara ve Ege bölgelerimiz nispeten penetrasyona daha iyi.
Evet. Doğru. Evet.
%60'lı seviyelerde. %61 İstanbul, %63'te Marmara bölgesi ortalaması.
Evet. Evet. Evet.
Ancak genel ortalamamız %54. Aslında DASK bizim çok kolay erişimli, erişilebilir bir prime sahip olan bir ürünümüz. Dolayısıyla vatandaşlarımızın bu konuda ihmal etmeyip her sene de yenilemeyi unutmaması gerekiyor. Ortalama 181 liralık bir primle 414 bin liralık bir teminat alabiliyorlar.
Şöyle de vurgulamak lazım belki bunu. Hani çok zor bir şekilde güç bela tasarruflarınızla aldığınız bir evin 200 lira gibi bir bedel <clears throat> ödeyerek onu güvence altına aldığınızı düşünürseniz eğer aslında yapmamak çok İnsana gerçekten garip geliyor.
Tabii. Yani tabii önce can ama onun ötesinde bu bir milletin kıymeti, varlığımız, yani hayata kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tabii.
Devam edeceğimiz noktada da milli servetin de heba olmasının önüne geçecek bir sistem. Dolayısıyla riskin uluslararası reasürans sistemiyle dünyaya dağıtılması bizim bu beklediğimiz büyük deprem sonrası ekonomiye ve kamuya en az yük olarak bu dönemi atlatmamız açısından çok önemli. Bu sebeple de buradaki penetrasyon hedefimiz %100.
Evet.
Ancak şunu belirtmekte bir fayda var. Doğal afet DASK sigortası sadece yeniden yapım inşa maliyetini karşılıyor.
Doğru. Doğru.
Eğer rayiç bedel üzerinden işte ve eşyalarınızı da deprem karşısında koruma altına almak istiyorsak DASK'ı yaptırmak şartıyla üzerine konut sigortasıyla ihtiyari olarak da poliçelerimizde kendimizi güvence altına alabiliriz.
Evet. Onu özellikle vurgulayalım. DASK'ın belli bir limiti var. O limit üzerinde çalışmalar devam ediyor artırılması yönünde. Ancak üstüne istediğiniz zaman siz tabii sigorta şirketiyle görüşerek dilediğiniz kadar teminat alabiliyorsunuz.
Evet. Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nun tabii sadece deprem değil, doğal afet adı üstünde afet sigortası. Bu çerçevede çalışmalarını yoğunlaştırdı. 2023 itibariyle daha geniş kapsamla gündeme gelecek.
Evet. Bir de tabii şey tarafı var. Ödeme gücü de çok arttı. Orada Türk Reasürans'ın aynı zamanda DASK yönetiminin de oldukça iyi bir fon yönetimi olduğunu gördük. 42 milyar liraya kadar çıkmış vaziyette ödeme gücü. Oldukça büyük bir rakam.
Tabii
O anlamda da hani biraz önce bahsettiğiniz o devlete olan milli servet anlamında yükü de azaltacak bir fon büyüklüğüne ulaşılmış durumda.
çok çok önemli bir konu. Burada reasürans kapasitesinin artırılması, böyle bir deprem gerçekleştirildiğinde maliyetin bu şekilde dağıtılması çok önemli.
Allah korusun. Evet. Evet.
99'da bugüne karşılaştırırsanız ciddi önemli bir mesafe kat edildi.
Dağlar kadar fark var tabii. Evet.
Çok da örnek bir kurum. Bu çerçevede işte birçok kuruluşa, birçok ülkeye de danışmanlık anlamında da örnek oluyorlar. Türk devletlerine de aynı şekilde bu konuda ilham oluyorlar ve her türlü desteği de veriyorlar. Bu çerçevede gurur duyduğumuz bir kurum.
Evet.
Bizim kendimize vatandaş olarak görev düşüyor, poliçe almak.
Sizin tarafta da evet. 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 Evet, polis almak.
Yani orada da primler gerçekten çok erişilebilir, çok düşük primler. <clears throat> Bu çerçevede lütfen poliçelerimizi almayı ihmal etmeyelim diye buradan vereyim.
<laughs> Evet, onu ihmal etmeyelim diyoruz, evet. Peki o zaman şimdi başka bir zorunlu sigortaya geçelim istiyorum. Bir taraftan da trafik sigortası çok şu aralar konuşulan bir konu. Burada birçok konu var ama ilk başta şey sormak istiyorum. Sigorta şirketlerinden Vatandaşa teklif vermeyenler olduğu yönünde şikayetler alıyoruz. İmtina ediyorlar diye sigorta şirketleri trafik sigortası yapma konusunda. Sizin böyle bir gözleminiz var mı? En son SEDDK'nın yaptığı bir açıklama vardı bu yönde. Hani sektör olarak nasıl bir durumdayız şu anda?
Şimdi trafik sigortası öncelikle hani prim ve maliyet karşılaştırmasında primlerin aleyhine bir durum oluştu.
Evet.
Özellikle pandemi sonrası maliyetlerde ciddi bir artış var. Enflasyon, kur artışı, yedek parça fiyatları, lojistik, çip krizi, bunların hepsi aslında trafik sigortasının konusu. Bunların hepsi maliyet tarafında bildiğimiz normal enflasyonun ötesinde de bir maliyet ve zorluk getirdi. Bu çerçevede sigorta sektörü olarak aslında prim maliyet uyumsuzluğun olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Bizler sigortacı olarak bugün kestiğimiz poliçeyle bir yıl boyunca teminat sağlıyoruz ki trafik sigortasında sorumluluğumuz 10 yıl boyunca devam ediyor ayrıca. Bundan hareketle bugünkü tahminlerimizle yaptığımız prim hesaplamaları zaman içerisinde işte enflasyonun yükselmesi.
Hatta gün be gün değişiyor artık. Haftada bir araç fiyatları değişiyor.
Evet, Türkiye Sigorta Birliği olarak artık <laughs> evet araç listesini ayda 3 kez yapıyoruz.
<laughs> Evet. 3 kez, ayda 3 kez yapıyorsun. Evet.
Bunu haftalığa kadar çıkartma <laughs> durumu var. Çünkü aldığımız araçlar işte 400 bin lira olan bir araç geçen sene 861 bin liraya kadar çıktı.
Ama siz örnek veriyorum, Ocak 1'deki aldığınız fiyatı Haziran'da da aynı şey geçer <laughs> değil mi?
Tabii 400 bin lira üzerinden hesaplıyoruz fiyatı.
Evet, evet.
400 bin liralık bir şey üzerinden prim alınıyor. Zaten burada bir zorunlu tarife var.
Evet.
Tavan var.
Tavan var, evet.
İşte SEDDK'nın tarifesi doğrultusunda fiyatlar belirleniyor. Bu fiyatlar üzerinden satış yapılıyor. Ha, bu çerçevede bir tabii sermaye yeterliliklerimiz var. Bu sermaye yeterliliğe göre biz üretim yapabiliyoruz. Belirli hesaplamalarla yapıyoruz. Bunun tespiti ve önlemleri zaten hani Sigorta Düzenleme Denetleme Kurulumuz tarafından yapıldı ve bununla ilgili çok önemli girişimlerde bulundu. Şu anda bir sıkıntı görmüyorum açıkçası.
Görmüyorsunuz.
Ancak ben yani Türkiye Sigorta Genel Müdürü olarak şunu söyleyebilirim. %12-13'lerden başladık. Pazar payımızı gerçi %14,5'a kadar artırdık. Ama normal pazar payımız 14,5 iken %41'e günlük çıktı.
41'e kadar çıktı, evet, sizin payınız <laughs> trafik sigortası.
Bu çerçevede bir arz konusunda bir sıkıntı olmuş olması gerekiyor ki bizim pazar payımız bu kadar yükselsin. Trafik sigortası lisansı alan tüm şirketlerimiz bu trafik sigortası lisansının gereğini yerine getirmek zorunda.
Kanunda da bunun ayrıca bir maddesi de var.
Tabii. Gereğini yerine getirmek zorunda.
Evet.
Ancak bu gereğini yaparken maliyetlerini, işte yönetimlerini buna göre de ayarlıyorlar.
Ayarlı olarak.
Bu çerçevede şu anda bir sıkıntı görmüyorum.
Evet. Peki bir yandan tabii trafik sigortasında ve daha genel konuşursak araç sigortalarını, kaskoyu da işin içine katarsak Bir yandan maliyetler artıyor, bir yandan kur nedeniyle artışlar var. Ama asgari ücret de etkiledi bu alanı, asgari ücretteki artış da etkiledi. Hani böyle sayarsak nasıl bir sıçramadan bahsediyoruz?
Barış Bey, aslında bizim tabii tarife, zorunlu tarife biliyorsunuz trafik sigortasında serbest tarife, işte zorunlu tarife, havuz sistemi, yarı havuz sistemi hepsini denedik. Hepsi çeşitli dönemlerde yapıldı. Burada yapısal düzenlemelere ihtiyaç var.
Doğru.
Asıl sorunun kaynağına inmemiz gerekiyor. Burada eşdeğer parça, yerli yedek parça, işte tahkim, eksper bilirkişi ücretlerinden işte o dava yüklerine kadar, PSMV'sine kadar birçok konuşacağımız konu var. Şu an zamanımız belki yeterli değil ama size şöyle bir örnek vereyim.
Evet.
5,5 yıllık bir analiz yaptım bu şeyde.
Geçmişe dönük, evet.
Evet, 105,5 milyar liralık trafik sigortasında prim aldık biz sektör olarak. Bunun 70,85 milyarını vatandaş ödedik.
%75 gibi bir oran.
Evet.
Evet.
Ancak 200 milyar gibi bir maliyetimiz var.
Hı.
Şimdi aradaki fark, evet, aradaki fark nereye gidiyor?
Ya o da neredeyse iki katı, evet.
Şimdi burada iki tane mağdur görüyoruz. Birisi sigorta şirketi, diğeri vatandaş.
Evet. Evet.
Şimdi burada yapısal düzenlemeleri yapmaz isek bunlar geçici süreyle rahatlama olur. Onun sonrasında tekrar aynı sıkıntılar gündeme gelir.
Doğru.
Zaten geçmişimiz bu konuda bunun en önemli
Daha önce çok denendi, formüller denendi ve olmadığını gördük yani, değil mi?
kanıtlayan durumu. Tabii.
Evet.
Şimdi bunu tekrardan bütün bileşenler bir araya gelip kamunun gözetiminde, SEDDK'nın gözetiminde bir kalıcı çözüme kavuşturmamız gerekiyor. Özellikle böyle enflasyon dönemlerinde maliyetlerin arttığı, lojistiğin arttığı, işte asgari ücretin böyle yükseldiği dönemlerde bunları taşımak ve ileriye götürmek, sürdürülebilir çözümler bulmak çok zor. En iyisi bunun tüm paydaşlar olarak bir araya gelip sürdürülebilir bir çözüm bulabilmek. Bunun için de yapısal çözümlerle ilgili görüşmeler sürüyor. SEDDK'nın liderliğinde sektörle birlikte, diğer paydaşlarla birlikte çalışmalar var. SEDDK Başkanımız da yakında açıklar bununla ilgili. Belki bir işte aksiyon planı, işte yol haritası, bunun üzerinde çalışılıyor.
Evet. Evet.
SEDDK'nın gözetiminde bunu çözeceğiz inşallah. Çok
Aslında bunu dediğiniz gibi yani bu aynı sorunu tekrar tekrar konuşmak yerine kalıcı bir çözümle halledilmesi gereken ve bir daha da böyle bir sorunun yaşanmaması için bir şey gerekiyor.
tabii yani bizim sistemimiz, şimdi herkes biliyor, iyi sürücü kötü sürücüyü ayırmıyor.
Ayırmak lazım ve iyi, ne kadar iyi sürücü varsa o kadar fiyatlar da iner aşağı.
Tabii. Ama bir yandan da 22 milyon kişiyi ilgilendiriyor.
Evet, evet.
Böyle daha hassas olmak lazım. Yani maliyet diyoruz ama bu maliyeti işte bir yere dokunduğumuz zaman silsile boyuyla kimleri, nereyi, nasıl etkiliyor?
Evet.
Bunlar çok hassas olunması lazım ki kamu yararına bir çözüm çıksın. Kamu yararına bir çözüm çıktığı anda Tüm paydaşlar bundan yararlanacaktır. Ben inanıyorum bu da çözüm noktasında önemli bir aşamaya geldik. Bundan sonrasında kalıcı bir çözümle 2023'te inşallah sektör faaliyet gösterecek.
Çözümü. Bir de bir yandan bir risk de var burada. Çünkü onun da önlenmesi lazım. Fiyatlar artınca otomatik olarak iyi sürücü sistemden çıkabiliyor.
Tabii.
Bu uzun vadede hiçbir sorun çözülmeyeceği anlamına da geliyor, değil mi?
Yani şu anda bile görüyoruz.
Evet.
Artık kasko yaptırmıyor, trafiği yaptırdım diyor.
Evet.
Kaskoyu yap. Çünkü dolaylı olarak kaskonun da maliyetleri yükseliyor.
Evet. Evet.
Bu sene ilk defa hem trafik hem kaskoda sektör zarar ediyor. Bakın bu biz 20 milyar lira teknik zarar yapmışız 5,5 yılda. Bunu mali gelirlerle 10 milyarını düşmüşüz. 9,6 milyar liralık bir net zararımız var.
Net zarar.
Bunun 5,5 milyarı son 6 ayda. Şimdi evet, yani son 6 ay özellikle ciddi bir sürdürülebilirlik konusunda sıkıntı yaratmış durumda.
Yani neredeyse yarısından fazlası son 6 ayda. Evet. Evet.
Bu da işte arzda, talepte, fiyatta sıkıntı yarattı.
Fiyatta.
Ancak SDDK çok yerinde müdahalesiyle bu sorunu şimdilik çözdü.
İnşallah çözülür. Şimdilik çözülür.
Şimdilik çözdü.
İnşallah bu kalıcı hale de gelir. Çünkü yani bakıyorsunuz, ben biraz piyasa araştırması da yapıyorum. Bir şirketle öbür şirket arasında kaskoda 2-3 kat fark bile olabiliyor yani. Yaptırmak istemiyorum, sigorta yapmak istemiyorum diyor neredeyse firma size yani.
Tabii yani herkesin aktüeryel bir hesabı var, maliyeti var, sermayesi var, gücü var.
<laughs> Bir hesabı var tabii tabii. Evet, evet.
Ona göre bir fiyat belirlemek zorunda.
Fiyat veriyor. Evet.
Ancak oto sigortalarındaki her hasar, her tazminat, her maliyet Türk ekonomisi açısından da dışarı giden bir maliyet.
Tabii.
Bunu göz önünde bulundurmamız lazım.
Doğru.
Bunu göz önünde bulundurarak çözümler bulmamız lazım.
Evet.
Yani bizim eşdeğer parça, yerli yedek parça, bunlarla ilgili sektörün ısrarının arkasında da bu var.
Evet. Doğru.
Yani 2004 model bir aracımıza 2022 model orijinal parça takıyoruz. Sonra
Ve o euro ve dolarla geliyor bu dövizde.
tabii bunların hepsi döviz. Yani ithal zaten mevzuatta da son yapılan düzenlemeyle eşdeğer parça kullanımı da yasaklandı.
Evet. Hı. Evet.
İnşallah düzelecektir o da.
Evet.
Ve 2004 model aracımızın bir de değer kaybı var. Değer kaybını da ödüyoruz. İşte 4-5 bin lira araca 8 bin lira gibi bir değer kaybı da çıkabiliyor mevcut durumda.
Doğru. Doğru.
Bir de değer kaybı ödeniyor. Bu şekilde sürdürülebilir bir maliyet oluşması şirketler açısından çok zor. Bunların hepsi aslında birbiriyle ilintili konular. Bir girdik mi hepsini çözeriz evvelallah.
Hepsi, evet.
Ama SDDK'nın hakemliğinde ve düzenlemesinde kamu yararını gözeten çözümlerle ilgili çalışmalar hazır.
Evet.
2023 bu konuda inşallah çok daha çözüm odaklı, rahat bir yıl olur.
Rahat bir yıl olacak yani. Peki, şimdi biraz da bahsettiniz siz gerçi ama %14 gibi bir Pazar payınız var. Yani Türkiye'de yapılan her 7 sigortadan birini siz Türkiye Sigorta olarak yapıyorsunuz diyebiliriz.
Evet.
Biraz şu andaki durum ne? İkinci yılınız, ikinci yılınız gelecek ay değil mi?
Prim üretimimize bakarsak 3'te 1.
Yanlış bilmiyorum.
Evet, Eylül'de ikinci yılımız bitiyor.
Eylül'de ikinci yılınız olacak. Nasıl geçti bu 2 yıl? Şu anda durum nedir? Onu biraz sizden alalım. Türkiye Sigorta'yı da alalım. Nasıl gidiyor?
Ya, tabii çok, bu bizim için çok duygusal bir konu. Onun için şey yapamıyorum işte, kurulma dönemi, hızlı, altı şirketin birleşmesi, işte çeşitli kültürlerin bir arada olması, Türkiye Sigorta markasının oluşturulması, işte o dönemde 11,5-12'lerden pazar payının hem birleşip hem büyüyüp hem lider bir şirket olup hem 14,5'lara pazar payının çıkması çok önemliydi.
6 şirketin birleşmesi. Evet.
Piyasa yapıcı bir şirket olması çok önemliydi. Çok şükür bu hedeflerimizin hepsine ulaştık. Şimdi daha gidecek çok yol var ama her başardığımız, her ileri attığımız adım bize başka bir sorumluluk yüklüyor. Vizyonumuzda da var zaten. Önce yakın coğrafyamızda, sonra tüm dünyada faaliyet gösterebilen, rekabet edebilen bir sigorta şirketi olmak. Şimdi bundan sonraki adımımız bu yönde olacak.
Bu yıl nasıl geçti?
Bu yıl birinci çeyreğe göre ikinci çeyrekte biraz karlılık oranında otosigortaları ve sağlık nedeniyle gerileme var. Ancak yine de teknik kar eden, üzerine mali kar da edebilen bir şirketiz.
Ölçek sizde çok büyük tabii.
Dolayısıyla sektör üzerinde konuşursak sektör ortalamasının üzerinde bir performansımız var. Zaten şimdi 2020 yılından başlarsak önce o dönemde İMKB'nin aynı zamanda borsada da halka açık bir şirket olduğumuz için performansımıza bakarsanız 2020 pandemi dönemi, frekansın az olması, hasarların düşmesi sigorta sektörü açısından da iyi bir dönemdi.
Açılmış, evet.
O dönemde endeksin de üzerinde bir performansımız var.
Performans, evet.
Ancak 2021'in özellikle başından itibaren hem sigorta endeksinin İMKB endeksine göre daha olumsuz gitmesi, işte maliyetler, frekansın artması, işte enflasyon, trafik ve otosigortalarındaki durum, sağlıktaki ertelenmiş talebin sigortaya tekrar geri dönmesi gibi şeyler sektörü çok etkiledi.
Aşağıya, evet. Evet. Tekrar geri dönmesi, evet.
Yalnız sadece Türkiye'yi değil, bakın Europe Insurance'ın 26 ülkeyi içeren araştırması ki Türkiye'de buna dahil, diyor ki işte 2021 yılında pandemi sonrası artan enflasyon ve maliyetlerin artışı, lojistik krizi, işte çip krizi, bunlar en çok sigorta sektörünü olumsuz olarak etkiledi.
Doğru.
Ancak bu olumsuz döneme rağmen nispete görece olarak Türkiye sigorta performansına baktığımızda hem endekse tabi şirketler arasında hem toplam içerisinde çok daha üstte görünüyor.
Yani demek ki bu krize karşı kırılgan bir yapı yokmuş.
daha
Tabii sağlam bilanço ve iyi bir bilançoyla, iyi yönetimle her türlü krize karşı durursunuz.
sağlam bilanço varmış.
Bunu tabii sübjektif havada kalan laflarla da söylememek lazım. Şöyle oranları da vereyim.
Evet.
Bizim 2021 başında İMKB endeksi o zamandan bugüne baktığımız zaman %63 artarken %4'tü sigorta endeksi. Türkiye Sigorta'nın hissesi %31'di yükselişi. Şimdi aynı zamanda biz performansa, bilançomuza göre Türkiye Sigorta olarak bir değerlendirme yaptığımızda potansiyelimizin altında olduğumuzu düşünüyoruz ve bunun için de yönetim kurulumuzdan bir karar aldık biliyorsunuz. Haziran ayında hisse pay geri alım programımızı devreye soktuk.
Hisse geri alım programı başlattınız, evet.
Şu ana kadar da işte o pay geri alımı devreye soktuktan sonra endekse bakıyorum. İşte İMKB %17, %16 sigorta endeksi, %32 de bizim çıkışımız var.
Evet.
35 milyon paya kadar da bu programımız devam edecek. Şu anda 3 milyona yaklaştık geri alımda. Gerekirse daha da bu konuda geri alım yapacağız.
Geri alım yapacaksınız.
Biz kişisel, bireysel yatırımcıyı, küçük yatırımcıyı hiçbir zaman ezdirmeyeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum Atilla. Süremizin sonuna geldik. Katkılarınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bugün Atilla Benli ile görüştük. Depremden trafik sigortalarına kadar birçok konuyu konuştuk. Haftaya yine aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle.